Bugünün konuğu Türk kahvesini orta seven birisi Caner Erkin. Biz işin mecazındayız tabii ama bu orta konusunu epey bir konuşacağız. Caner Erkin denince aklınıza gelen ilk kelimeyi de yorum olarak aşağıya bekliyorum. Hazırsak videonun detaylarına geçelim. İlkokul zamanlarında hem okul bahçesinde hem mahallede bin bir ısrarla eve giren çocuktu Caner Erkin ve ailesi onun futbolcu olmasını hiç mi hiç istemiyordu. Tabii Caner Erkin hırslıydı, kararlıydı ve bu sevdayı mesleğe dönüştürecekti ve şu anda da onun için Türkiye'nin en iyi sol beki deniliyor. Ortaokul zamanında sen kalk Balıkesir'den İstanbul'a küçücük çocuk Fenerbahçe altyapı seçmelerine git. Fenerbahçe Caner Erkin'i beğendi tabii o zaman ama demişler ki bize hazır futbolcu lazım. E, hal böyle olunca bu cevap Caner Erkin'i epey bir üzdü ve üzgün çocuk Caner Balıkesir'e tekrar geri döndü. Ardından bir de şansını Beşiktaş altyapısında denemek istedi Caner Erkin. Yeniden İstanbul'a gidip seçmelere katılan Caner orada kendini gösterdi. Beşiktaş kendisini beğendi ama o dönemde de kalacak yer ayarlanamadığı için bu işte olmadı. Caner Erkin'in de futbol serüveni Manisa Spor altyapısıyla başladı. Caner Erkin Manisa Spor'da A takıma yükselmez mi? Tabii ki yükseldi. O dönem takım teknik direktörü Ersun Yanal'la da çok güzel bir uyum yakalamıştı Caner Erkin ve bu uyum ona başarıyı da getirdi. Başarılı performansla transfer tekliflerini bir bir beraberinde getirdi ve ilk teklif C S K A Moskova'dan geldi. C S K A Moskova'nın teklifini kabul eden Caner Erkin orada pek başarılı olamadı ve yurda dönme kararı aldı. Yolu tekrar Süper Lig'e düşen Caner Erkin'in yeni takımı Galatasaray olmuştu. Galatasaray'da Caner Erkin'in Arda Turan'la olan yumruk yumruğa kavgasını hatırlarsınız. Caner Erkin'in Galatasaray'dan ayrılma sebebi olarak uzun bir süre bu kavga gösterilmişti ama Caner Erkin için olay bundan ibaret değildi. Oyuncuysa ayrılmayı ben istedim, Fenerbahçe'de oynamak istiyordum dedi. Hatta o dönem Arda Turan'la yaşadığı kavga öyle gündem konusu olmuştu ki Caner Erkin Arda ile çok yakın arkadaş olduklarını her fırsatta dile getiriyordu. Caner Erkin'in zaten içinde Fenerbahçe sevgisi hep vardı. Kendisi de bunu her fırsatta dile getirdi. Ben Fenerbahçeliyim diyor Caner. Ben Galatasaray'da oynarken de Fenerbahçeliydim ve bunu herkes biliyordu diyordu. Tabii bu açıklamaları bir kenara bırakacak olursak Caner Erkin'in hırçın davranışları Fenerbahçe'de son bulmuş muydu? Hayır. E, o dönemlerde de kavgalar oluyordu tabii ama hemen tatlıya bağlanan olaylardı bunlar. Caner Erkin Fenerbahçe'ye geldiği ilk sezonunda çok forma şansı bulamamıştı ama ikinci sezonunda stoğun formsuz olması sebebiyle kendine verilen şansı çok güzel değerlendirdi Caner Erkin. Manisa Spor'da Ersun Yanal ismine dikkat çekmiştik değil mi? İşte Fenerbahçe'de de Ersun Yanal'la yakaladığı o uyumun ekmeğini yedi de yedi ve parladı gitti Caner Erkin. Kadlek ve Hasan Ali'nin yedeği olarak bekleyen Caner Erkin kendisine verilen şansı öyle iyi değerlendirdi ki takımın vazgeçilmezleri arasına girdi. Hatta rakip takımlar sol bek sıkıntısı çekerken Caner Erkin çıtayı en yükseğe çıkarmıştı.
Performansıyla parmak ısırtan meşhur lakabı Fişeği Fenerbahçe'de sahiplenen Caner Erkin sadece Ersun Yanal'ın favorisi değil, İsmail Kartal, Vitor Pereira gibi isimlerin de vazgeçilmezi olmuştu. Fenerbahçe'de oynadığı dönem sözleşmesi sona eren Caner Erkin Inter'e transfer olmuştu ve bonservisi elindeydi. Ama Inter'de de bir tutarsızlık yaşamıştı. Kariyerinin Fenerbahçe'den önceki döneminde ne olduysa aynısı yine yaşanmıştı. Tabii Inter'de tutunamamasının bir diğer sebebi de orada yaşanan teknik direktör değişikliğiydi. Caner Erkin'in Inter'den sonraki durağı da Beşiktaş oldu. Yolu yeniden Süper Lig'e düşen Caner Erkin'in Beşiktaş'a transferini kimi futbol severler çok olumsuz karşılasa da kimisi de gayet olumlu karşıladı. Peki Caner Erkin bu transfer için ne diyordu? Mutlu olabileceğim için Beşiktaş'ı tercih ettim. Beşiktaş beni çok istedi, bunu hissettirdi. Başkanımıza bu konuda teşekkür ederim. Beşiktaş'ta olduğum için mutluyum. Tabii birçok futbol sever bu sözlerin prosedür gereği söylendiğini dile getiriyordu. Kimisi de böyle düşünmüyordu. Ama Caner Erkin'in yolu bir kez daha Fenerbahçe'den geçecekti. Tabii Caner Erkin'in Beşiktaş kariyeri de çok başarılı geçti ve Beşiktaş'a çok fazla katkıda bulundu oyuncu. Fenerbahçe'ye yeniden transfer olduğu dönemde hem Beşiktaş kulübüne hem de siyah beyazlı taraftarlara gayet saygılı ve medeni bir şekilde veda etti Caner Erkin. Caner Erkin uzun bir aranın ardından milli takıma da geri döndü ve aslında bizlere ben hep buradaydım, bir yere gitmedim dedirtti. Birçok videomuzda Abdullah Avcı ismine değindik. Caner Erkin'de de değinmemek yanlış olur. Caner Erkin'i milli takıma davet eden ilk isim de Abdullah Avcı oldu. Şu anda takımına yaptığı katkılarla, açtığı ortalarla bir hayli popüler Caner Erkin. Adeta sosyal medya yıkılıyor. Fenerbahçe ve Beşiktaş altyapı seçmelerinden boynu bükük, dudağı büzük ayrılan Caner Erkin şu an herkesin sosyal medya paylaşımına konu oluyor. O zaman biz de Caner Erkin'i sosyal medya köşemize alalım. Caner Erkin gerçekten ideal futbolcu. Tavrı Türk futbolunun medarı iftiharı, müthiş bir adam demiş bir futbol sever. Caner Erkin'in milli takım seviyesinde bir futbolcu olmadığını bir kez daha gördük. Tüm futbolcularımız takım savunması yapmaya çalışırken o her zamanki gibi yine izlemekle yetindi. Bazı futbolcular ligde iyi olabilir ama milli takım seviyesi başka bir olay. Caner Erkin keşke gitmeseydi, Rıdvan Yılmaz'ın kramponlarını taşırdı. Caner Erkin'in ötesi yok. Caner Erkin abim forman en kısa zamanda alınıyor. Uzun zamandır bu kadar zevkle izlediğim başka bir futbolcu yok. Caner Erkin'i orta açıyor diye futbolcu zannediyorlar. Caner Erkin'i sevin veya sevmeyin ama çok büyük bir futbolcu, her zaman Trabzonspor'a istemişimdir. Bu Caner Erkin nasıl bir futbolcu, her an her saniye ne yapacağı belli değil. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinden sonra atılan bir tweet bu. Gökhan Gönül ve Caner Erkin sizleri çok seviyorum. Gülücük.
En formda oldukları dönemde Beşiktaş'a gelip iki şampiyonluk yaşattılar. En kötü oldukları dönemde Fenerbahçe'ye giderek yine bize katkı yaptılar demiş bir Beşiktaşlı arkadaş. Caner Erkin hakkında görüşlerinizi aşağıda bekliyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.